Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? 5 desimetre küp 5000 santimetre küpe mi eşit? Bakalım çocuklar. Önce ortaya metre küpü yazalım. Altına desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp yazalım. Üstüne dekametre küp, hektometre küp ve kilometre küpümüzü yazdık. Desimetre küpten santimetre küpe geçerken çocuklar 1000 ile çarpmamız gerekiyor. Evet, 5'i 1000 ile çarptı, 5000 oldu. Şimdi de 6 metreküp 6 milyon santimetre küpe mi eşittir? Onu bulalım. Metreküpten santimetre küpe geçmek istiyoruz. 1, 2 defa 1000 ile çarpacağım. Yani bu da ne demek oluyor çocuklar? Yanına 6 sıfır atacağım. Bakın 6'nın yanına 6 sıfır atmış. Doğru. Desimetre küpten milimetre küpe geçmemiz isteniyor şimdi de. 1, 2 birim ilerledim. 2 birim 6 sıfır anlamına gelir. Yanına 6 sıfır atması gerekiyordu ama 5 sıfır attığı için yanlış. 100 desimetre küp 0,1 metreküp müdür? Desimetre küpten metre küpe giderken bir basamak yukarı çıkıyorum. Yani 1000'e böleceğim. 1000'e bölmek demek çocuklar 3 sıfır atmak demektir. 100'ün içinde 3 sıfır yok. 2 sıfır attım. 1 sıfırı da yanına koyup virgül attım. Yani doğru. Yanlış yanıtım C seçeneği. Tamamı 1 desimetre küp su alabilen silindir şeklindeki deponun içinde 600 santimetre küp su vardır. Bir depoya hacmi 25 santimetre küp olan demir misketlerden en az kaç tane atılırsa su taşar? Çocuklar öncelikle içerisinde 600 santimetre küp su varmış ve demir bilyenin hacmini de santimetre küp olarak vermiş. O halde biz kabın tamamını dolduracak olan 1 desimetre küpü santimetre küpe çevirelim. Desimetre küpten santimetre küpe geçmemiz için ne gerekiyor çocuklar? 1000 ile çarpmamız gerekiyor. O yüzden 1 desimetre küpün 1000 santimetre küp olduğunu söyleyebiliyoruz. Yani aslında bizim kabımız 1000 santimetre küp su alabiliyormuş. İçerisinde 600 santimetre küp suyumuz var. Ne kadar 25 santimetre küp daha atarsam bu kap taşar diyor. Şimdi 600 santimetre küp vardı. 1000'den 600'ü çıkardığım zaman çocuklar 400 kalıyor değil mi? 400 santimetre küplük bir kısmı doldurursam hala taşmamış olur. Ama 400'ü geçerse taşar. Şimdi 400'ü 25'e bölelim. Taşma sınırı nereymiş onu belirlemiş olalım. 400'ü 25'e bölerek Çocuklar 25'i ne ile çarpmam lazım? Hemen şuradan silelim. 1 kere 25 25 oldu dedim. Buradan 5 geldi. Buradan da 1 geldi. 150 sayısına ulaşmış oldum. 150, 25 kaç tane var 150'nin içerisinde çocuklar? 6 defa var. Dolayısıyla sonucumuzu 16 bulduk. 16 tane misket atarsa tam sınıra gelir. Ama taşmasını istiyor. Dolayısıyla taşması için bir fazla atacak. 17 tane misket atacak. Yukarıda verilen dikdörtgenler prizmasının hacmi kaç metreküptür? Çocuklar önce santimetre cinsinden verilmiş. Verilenleri kullanarak santimetre küp cinsinden değerini bulalım. Verilen sayıları çarpıyorum çocuklar hacmini bulmak için. 10 ile 50'yi çarptığımda ne oldu? 500 oldu. 500 ile 20'yi çarptığımda da 10.000 sonucuna ulaştım. Buradan şöyle de yapabilirdiniz kısa yoldan. 2 kere 5'ten 10 yazardınız. Yanına da 3 sıfır atardınız. Yine aynı sonucu size verir. Yani santimetre küp cinsinden değerini bulmuş olduk. Santimetre küp olarak verilen değerin metre küpe dönüşmesini istiyoruz çocuklar. Dolayısıyla santimetre küpten metre küpe gitmek için 6 sıfır silmemiz gerekiyor. Bizim elimizde 6 sıfırımız yok. 4 sıfırımız var. 4 sıfırı sildim. Geriye kalan 2 sıfırı silebilmek için birin yanına 0 yazıyorum 2 tane. Ve en sola da virgül atıyorum. Yanıtım B seçeneği. Yukarıda bir küpün açınımı verilmiştir. Küpün görünen yüzünün alanı 150 santimetre karedir. Buna göre küpün hacmi kaç desimetre küptür diye sorulmuş. Çocuklar burada alanını 150 santimetre kare vermiş. Kaç küp kullanmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 küp kullanmış. O zaman 150'yi 6'ya bölerek her bir küpün alanını bulabiliriz. 2 kere 6'dan burası 12. 5 kere 6'dan burası 30. Dolayısıyla çocuklar her küpün alanı 25 çıktı. Alanı 25 olan bir küp düşünelim. Ön yüz olduğu için bunu artık kare olarak düşünebiliriz. Alanı 25 olan karenin bir kenarı 5 santimetredir çocuklar. Dolayısıyla bir kenarı 5 olduğunu tespit ettik. Küpün hacmini soruyor bize. Verilen değerleri kullanarak hacim hesaplayacak olursak çocuklar 3 tane 5'i çarpmamız gerekecek. Yani 5 kere 5 25, 25 kere 5 125 sonucunu bize veriyor. Ama bu tabii ki hangi birim cinsinden? Santimetre küp cinsinden değerini vermiş oldu. Ama bize desimetre küp cinsinden değerini soruyor. Santimetre küpten desimetre küpe giderken ne yapmalıyım? 1000'e bölmeliyim. 1000'e bölmek için de 3 sıfır silmeliyim. 125'in içinde 0 yok. 0 yoksa o zaman ne yapacağım? Virgül atacağım. 3 defa virgül ilerleteceğim. 1, 2 ve yanına 0 yazıp 3. virgülümü de yazıyorum. Yanıtım B seçeneği.
Bir ayrıtının uzunluğu 20 cm olan küp şeklindeki deponun 1/4'ü doludur. Buna göre deponun içindeki suyun hacmi kaç litredir? Çocuklar öncelikle bir ayrıtının uzunluğunu 20 cm olarak vermiş. Biz bunu neye çevireceğiz? Litre cinsinden sorduğu için desimetre küpe çevireceğiz hacmini bulduktan sonra. Hemen yapalım hacmini. Bir ayrıtı 20 ise bütün ayrıtları 20'dir. Hacim bulurken bir ayrıtının küpünü kullanırız. Yani 3 defa yan yana çarpmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunun sonucu 8000 santimetre küp olarak bulundu. Öncelikle santimetre küpü desimetre küpe çevirelim. Sonra da litreye geçeceğiz çocuklar. Şimdi santimetre küpten desimetre küpe gitmek için 1000'e bölmemiz gerekiyor. Yani 8000'i 1000'e bölersek çocuklar sonuç ne çıkar? 8 çıkar. 8 desimetre küp olarak bulurum. Ben şunu biliyorum. 1 litrenin 1 desimetre küp olduğunu biliyorum. O zaman 8 desimetre küpte kaç litre yapıyor? 8 litre yapıyor. Bunun 4'te 1'i doluymuş çocuklar. Yani 8 litrenin 4'te 1'ini bulmamız isteniyor. O zaman 8'i 4'e bölerek sonucumu 2 olarak bulurum. Tamamı dolu olan 12 metreküp hacme sahip bir havuzdan 400 litre su boşaltılırsa havuzun kaçta kaçı su ile dolu olur? Çocuklar öncelikle litre ile desimetre küp arasındaki bir ilişkiyi biliyoruz biz. Demiştik ki 1 litre 1 desimetre küpe eşittir. Yani aslında burada 4000 litre dediği şey 4000 desimetre küp su içerdiğini gösteriyor. 4000 desimetre küp su boşaltılıyormuş. Çocuklar 12 metreküpü de desimetre küpe dönüştürelim. 1 metreküp 1000 desimetre küpe eşittir çocuklar. Dolayısıyla 12 metreküp 12.000 desimetre küpe eşittir. 12.000 desimetre küp tamamı dolu olduğunda su alıyormuş. İçinden 4000 desimetre küpü boşaltıyoruz. Hadi çıkaralım çocuklar içinden 4000'i. Ne kalır geriye? 8000 desimetre küp mü kalır? Şu an 8000 desimetre küp suyla dolu havuzumuz. Kaçta kaçı suyla doludur diyor. Şimdi havuzumuzun tamamı 12.000 desimetre küp su alıyordu. Paydaya 12.000 yazıyorum. Şu an içinde ne kadar su var? 8000 desimetre küp su var. Şimdi bunun kaçta kaçının su ile dolu olduğunu bulabiliriz. 3 sıfırı yukarıdan, 3 sıfırı aşağıdan sadeleştirdim çocuklar. Şimdi 8 ile 12'yi sadeleştirelim. 8'i 4'e böldüm 2, 12'yi 4'e böldüm 3 çıktı. Yani yanıtım 2 bölü 3 oldu.
Ayrıtlarının uzunlukları 8 metre, 5 metre ve 2 metre olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir havuzda 3 metre yüksekliğinde su vardır. Havuzun tamamını taşırmadan doldurmak için kaç litre su gerekir? Çocuklar öncelikle havuzda ne kadar su olduğunu tespit edelim. 3 metre yüksekliğinde su olduğunu söylemiş. Hemen bunun hacimsel değerini buluyorum. Taban alanı 8 ve 2'nin çarpımıdır. Yüksekliği de 3 olarak verilmiş. Havuzda ne kadar su var? 8 kere 2 16, 16 kere 3 48 metreküp su var havuzumuzda. Havuzun tamamını taşırmadan doldurmak için kaç litre su gerekir? Çocuklar litre ile desimetre küp aynı anlama geliyor. Yani 1 litre 1 desimetre küptür biliyorsunuz. O yüzden şu an havuzun içinde bulunan suyu ne yapalım? Desimetre küpe çevirelim. Metreküpten desimetre küpe geçerken 1000 ile çarpmamız lazım. Demek ki 48 metre, 48 metreküp, 48.000 desimetre küpe eşittir. Tamamını taşırmadan doldurmak istiyoruz. O zaman havuzun tamamının neyini bulmamız gerekiyor çocuklar? Hacmini bulmamız gerekiyor. Şu an içinde dolu olan su 48.000 desimetre küpmüş. Şimdi havuzun tamamının hacmini bulalım. Taban alanı 8 çarpı 2, yükseklikte 5 oluyor değil mi? Dolayısıyla 8 çarpı 2 çarpı 5'ten 80 metreküp bulduk. Bunu desimetre küpe çevirelim. 80 metreküp 80.000 desimetre küptür çocuklar. Çünkü 1 metreküp 1000 desimetre küptü. Dolayısıyla havuzun tamamı dolu olacaksa böyle olacak. Ama şu anda 48.000 desimetre küpü dolu değil mi? Dolayısıyla 80.000 desimetre küpten 48.000 desimetre küpü çıkarırsak geriye ne kadar doldurmamız gerektiğini buluruz. 80.000 desimetre küpten 48.000'ini çıkarıyorum. 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı. Burada 7 kaldı. 7'den 4 çıktı, 3. Yani 32.000 desimetre küpe. Bu da ne demek oluyor? 32.000 litreye ihtiyacımız var. Yukarıda verilen hacim ölçüleri toplanıp metreküp cinsinden boş kutuya yazılıyor. Buna göre soru işareti yerine gelmesi gereken sayı kaçtır? Arkadaşlar desimetre küpü ve santimetre küpü metreküpe çevirmemiz gerekiyor öncelikle. Desimetre küpü metreküpe çevireceksek 1000'e bölmemiz gerekir. 1000'e böleceksek de 3 sıfır silmemiz gerekir. Burada 2 sıfır silince yanına bir sıfır atarak 3 sıfır silmiş olacağız. Yani 0,6 metreküp oluyor 600 desimetre küpün sonucu. Santimetre küpten metreküpe gitmek için de çocuklar 6 sıfır silmemiz gerekir. Dolayısıyla buradaki 6 sıfır giderse yerinde 4 kalıyor. O halde 4 ile 0,6'yı topladığımız zaman 4,6 sonucuna ulaşıyoruz.
Ekrem günde 2 litre su içmektedir. Buna göre Ekrem'in bir haftada içtiği su kaç mililitredir? Çocuklar günde 2 litre ise bir haftada 7 gün olduğuna göre 7 çarpı 2'den bir haftada 14 litre su içmiş oluyor. Ama bize litre cinsinden sormadı, mililitre cinsinden sordu. Biz diyoruz ki 1 litre tam 1000 mililitredir. 1000 mililitredir. O zaman 14 litre, 14 litre 14.000 mililitreye eşittir çocuklar. Yani yanıtımız D seçeneği. Arıcılık ile uğraşan Erhan Bey bir petekten balın hacminin 3/4'ü kadar süzme bal elde edebilmektedir. Bu sene hasatı iyi geçen Erhan Bey yukarıda verilen çıta kollardan tam dolu olarak 200 tane üretmiştir. Süzme balın litresini 50 TL'ye sattığına göre Erhan Bey bu satıştan kaç TL elde eder? Çocuklar ne yapıyoruz? Bir petekten 3/4'ü kadar bal elde ediyormuşuz ve elimizde 200 tane peteğimiz varmış. Öncelikle peteğin hacmini bulalım çocuklar. 50, 20 ve 4'ü çarparak peteğin hacmini buluyoruz. 5 kere 2'den 10, 10 kere 4'ten 40 buldum. Yanına da buradaki 2 sıfırı ekliyorum. Yani 4000 santimetre küp olarak buldum peteğimin hacmini. Bunun 3/4'ünü kullanacakmışım. Yani 4000'in 3/4'ünü bulalım çocuklar. Ne yapmam lazım? 4000 ile önce 4'ü sadeleştirmem lazım. Sadeleştirdim. Burada ne kaldı? 1000 kaldı çocuklar. 1000 ile de 3'ü çarpınca aslında 3000'ini kullanıyormuşum. Yani 3000 kullanılmış süzme bal elde ediyormuşum. Şimdi 3000 santimetre küp balım var. Yukarıdaki çıta kollardan tam dolu olarak 200 tane üretmiş. Buna göre süzme balın litresini de 50 TL'ye satmış. Bakın bu santimetre küp cinsinden değerimiz. Litre dediğine göre desimetre küp kullanacağız. 1 litre 1 desimetre küptür. O zaman 3000 santimetre küp kaç desimetre küpe eşittir? Onu bulalım çocuklar. Santimetre küpten desimetre küpe giderken 1000'e bölmemiz gerekiyor. O yüzden 1000'e böldüğümüz için 3 sıfır siliyoruz. Yani 3000 santimetre küp 3 desimetre küpe eşittir. Bu da ne demek oluyor? 3 litreye eşittir demek oluyor çocuklar. Dolayısıyla bir petekten 3 litre bal aldı. Benim elimde 200 peteğim var. 200 ile 3'ü çarptığımda çocuklar 600 desimetre küp ya da o da neye eşit oluyor? 600 litre bala eşit oluyor. Balın litresini 50 TL'ye sattığına göre ne kadar para kazanır? 600'ü 50 ile çarparsam sonucu bulmuş olacağım. Dolayısıyla 6 kere 5'ten buraya 30 yazdım. Yanına da 1, 2, 3, 0 eklemiş olacağım çocuklar. 30.000 TL para kazanmış oluyor. Yanıtım B seçeneği.
Şekilde suyun yüksekliği prizmanın yüksekliğinin 3/4'üne eşit olduğuna göre prizma içindeki su kaç litredir? Çocuklar prizmanın yüksekliğini ne vermiş? 100 santimetre vermiş. Biz şimdi suyun yüksekliğini bulalım. Yani 100'ün 3/4'ünü bulmamız lazım. Bunun için de ne gerekir? 100'ü 4'e bölüp 3 ile çarpacağız. 100'ü 4'e böldüğümüzde ne çıkar çocuklar? 25 çıkar. 25'i de 3 ile çarptığımız zaman sonuç 75 olarak bulunur. Demek ki suyun yüksekliği 75 santimetre. Şimdi de suyun hacmini bulalım. Hacim nasıl bulunur çocuklar? Taban alanı çarpı yükseklik formülüyle. Yani 80 ile 80'i çarpıp bulduğumuz sonucu da 75 ile çarpacağız. Şimdi suyun hacmini buluyorum. 80 çarpı 80 çarpı 75. 80 ile 80'i çarptığımda 6400 çıkıyor. Bir de bunu 75 ile çarpacağız. Kenarda bir yerde çarpalım hemen çocuklar. 6400 ile neyi çarpıyorum? 75'i çarpıyorum. 5 kere 0, 0 dedik. 5 kere 4, 20. Elde var 2. 6 kere 5, 30. 2 de elde 32 dedik. 7 kere 0, 0. 7 kere 4, 28. 2 elde. 6 kere 7, 42. 2 de elde 44 dedik. Bu durumda sonucumuzu çocuklar ne bulmuş olduk? 480 bin olarak bulmuş olduk. Hemen temizleyelim ekranımızı. 480 bini yazalım. 480 bin santimetre küp olarak sonucumuzdur bizim. Ama bize ne soruyor? Litre olarak soruyor. Biliyoruz ki biz 1 litre 1 desimetre küpe eşittir. O zaman santimetre küpü desimetre küpe çevirirsek çocuklar biz aslında litre cinsinden değerini buluruz. Peki santimetre küpü nasıl desimetre küpe çevireceğiz? Santimetre küpten desimetre küpe geçerken 1000'e bölmemiz lazım. O zaman 480 bini 1000'e bölersek içinden 3 sıfırı silmemiz gerekecek. Bakın bu 3 sıfırı siliyoruz. Geriye ne kalıyor? 480 kalıyor. 480 litre olarak buluruz. Yani yanıtımız A seçeneği.